Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Elimizde Samsung Galaxy S yirmi dört Ultra telefon var. Şöyle. Biz buna Google Earth yüklemek istiyoruz. Yalnız Play Store'da yok. Onun çözümünü bulacağım size, öyle, göstereceğim size. Şöyle Google Earth diyoruz. Google Earth deyince şuradan Google Earth çıkmıyor. Çözümü ise Google Chrome'a giriyoruz. Şuradan Google Earth diyoruz. Şuradan Google Earth. Aşağı iniyoruz. Şurada kendi sitesine giriyoruz. Şuradan bizi Play Store'a yönlendiriyor. Şuradan çıkıyor. Yükle diyoruz. Evet, şu an Play, e, Google Earth'ımız iniyor, yükleniyor. Evet, şöyle açıldı. Evet, şöyle Google Earth'ımız açıldı. İşlemimiz bu kadar arkadaşlar.